Seyirciler, şu anda Derbent ilçesinin dışında bir yerde, Derbent sınırlar içerisinde bir mağara önündeyiz. Mağara ile ilgili bilgiyi bize Derbent Kaymakamlığından Sayın Ali Bilgenç verecek.
Ali Bilgeç. Mağaramız Derbent'in Konya istikametinde 13 kilometre uzaklıkta yaklaşık 100 ton peynir kapasiteli doğal mağara.
İsmi ne efendim mağaranın?
Mağara halk dilinde biz sadece in deriz.
Evet.
Sadece in deriz. Özel bir ismi yoktur. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi belediye Haziran ayında ihale etmek usulüyle burayı ticari amaçla kullanır. Haziran ayında konan peynirlerimiz Ekim sonunda havalar soğuduktan sonra vatandaşa tekrar dağıtımı yapılır. Ve mağaranın geçmişiyle ilgili tabii çeşitli rivayetler var ama 40 yaşındayım, aklım <laughs> erdereli, bu mağaramız bu şekilde kullanılıyor. Büyüklerimizden de o şekilde biliyoruz.
Efendim, ulaşmak mağaraya oldukça zor, araçla da oldukça zor çıktık.
Tabii.
Sanırım buraya vatandaşlar, Derbentli vatandaşlar veya çevre köy ve kasabalardan vatandaşlar, biraz önce de bir ihtiyar vatandaşla görüştük. Merkebin 300-400 milyon liraya satıldığı bir yerde herhalde merkeplerle falan çıkıyorsunuz değil mi efendim? Bir yıllığına mı kiralıyorsunuz efendim burayı?
Evet. Evet.
Kaç lira ödüyorsunuz belediyeye?
10 milyara tuttuk.
Bir yılda. Çok büyük rakam bayağı. Kurtarıyor mu bu sizi?
Kurtarırsa da kurtarmasa da işte.
Bekliyorsunuz burada mağara. Bir gece gündüz bekliyorsunuz. Peki korkmuyor musunuz dağın başında bu mağaradan?
Yo.
Hiç korkmuyorsunuz.
Neden korkacağız?
Peki yaşamak burada 6 ay veya 3 ay burada yaşıyorsunuz. Zor olmuyor mu sizin için yaşam?
Olmuyor, iyi. Çok temiz hava.
Peki isminiz ne efendim?
Güldane Çukur.
Peki hanımefendi sizin?
Sibel.
Sayın seyirciler, şu anda mağaraya peynir getiren vatandaşları görüyoruz. Onları tanımaya çalışalım. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Derbentliyim, Hüseyin Ünal.
Ne getirdiniz buraya efendim?
Peynir tuluk.
Neden burayı tercih ediyorsunuz, buraya getiriyorsunuz?
Damak tadı çok güzel. Yani damak tadı çok güzel, peynirleri çok güzel oluyor.
Peki ne kadar peynir getirdiniz?
Yaklaşık 30-40 kilo kadar bir şey.
Peki buraya da ne zaman geri alacaksınız?
Vallahi Kasım ayında falan alırız.
Sayın seyirciler, mağaranın girişini biraz açtık. İçeriye doğru girdik. Sizlerin de gördüğü gibi mağarada yüzlerce tuluk, peynir tuluğu var. Kameraman arkadaşım sanırım size ekranlara yansıtıyor.
Kayalardan gelen doğal suyun tulukların üzerine damlaması ve bu şekilde soğukla birlikte Ekim ayına durması ayrı bir tat veriyor. Ayrı bir
O su da ayrıca besliyor peynir, değil mi efendim?
veriyor. Tabii tabii. Yani ilçemiz ve Ilgın'ın belirli köyleri. Beyşehir Karali Köyü, Ilgın Belekler Köyü, Çiğil Kasabası ki bu bölgelerin aşağı yukarı tulukları bu ambarda saklanıyor. Doğal soğuk hava deposu.
Değerli seyirciler, şu anda Derbent'te yüzyıllardır akan bir pınarın başındayız. Pınarın adı Güllü Pınar diye adlandırılıyor. Bu pınarın bir özelliği var. Belki birçok Konyalı da bunu biliyor. Bu pınarın suyu tıbbi bir tarifi yapılmasa da ispat edilip edilmediğini tam bilemiyoruz ama böbrek taşları ve idrar yolları taşları ve iltihaplar için son derece şifalı olduğu söyleniyor. Şimdi gördüğünüz gibi Konya'dan gelen vatandaşlar da var. Şu anda su dolduruyorlar bu pınarın başında. Sanırım şifa arıyorlar. Ve Derbentli bir vatandaşın yanındayız. Bu bölgeyi çok iyi tanıyor. Efendim, sizi tanıyalım.
Ahmet Tuncel.
Ahmet amca, peki bu çeşme hakkında bize biraz bilgi ver bakalım.
Ben 71 yaşındayım. O zamandan bu yana böbrek düşürücü, hastalıklara faydası olur diye herkes buradan su götürüyor.
Çok ilgi, yani çok alaka var mı bu pınara?
Abi herkes gelip gidiyor, alıp gidiyorlar. Biz de görüyoruz böyle.
Evet.
Evet.
Peki suyun sıcaklık, soğukluk derecesi yazın, kışın nasıl oluyor?
Yazın kışın aynen böyle duruyor.
Donma falan yok.
Yok, yok abi.
İlçemiz ekonomik yönden gerçekten çok fakir. Ama Çitligözü Göleti, Alışar Göleti ve Derbent'e 1 kilometre uzakta bulunan Derbent Dereağzı Göleti.
Bu göletin adı değil mi efendim?
Evet, Derbent Dereağzı Göleti başında bulunuyoruz.
Dereağzı Göleti.
İlçemizdeki ekonomik şartları düşündüğümüz zaman ilçemize gerçekten hayat verecek veya umut ettiğimiz, o şekilde söyleyeyim, bu göletlerimiz inşallah meyvecilik konusunda son senelerde ciddi bir aşama oldu. Özellikle kiraz, halen kanal çalışması devam eden Çitligözü Göleti harici Alışar Göleti ve Derbent Göletimiz tam kapasiteyle sulamaya geçmiş vaziyette. İnşallah en kısa zamanda insanımız da bu ekonomiden, bu göletler sayesinde payını alır.
Peki efendim bu gölette sulamanın dışında balık da üretiliyor mu? Balık var mı?
Aynalı Sazan Tarım İl Müdürlüğü ve Tarım İlçe Müdürlüğü işbirliği ile atılan aynalı sazan balığı mevcut. Ve beslenmesi itibariyle çok kısa zamanda çok büyük bir gelişim gösterdiği söyleniyor olta balıkçıları tarafından. Tabii benim pek o merakım olmadığı için bilemiyorum ama aynalı sazan mevcut. Tabii vatandaşlar tarafından atılan diğer balıklar da varsa da onu da bilemiyorum ama vatandaşlar oltayla aynalı sazan balığı tutuyorlar.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ederim.